Böyle zor şartlarda jeofizik çalışması. Güzel. Vallahi yine kadar. Şöyle. Şöyle bir rampa. Çıkıyoruz mu Yaşar abi?
Diğerleri nerede? O elindeki topları.
Köroğlu kalderası.
Bir tane bobin getirelim. Kazma, kürek, bobin.
Hocam ha, tamam. Tamam hocam, takıldı da ondan dedim.
Ne diyorlar ya? O Sedat Bey?
Ya biraz
Biraz değişik bir adama benziyor.
Alemciler de gelir bence. Ben size söyleyeyim.
yok oradaki şeyler. Dedim size emanet, tamam dediler. Onlar başka şey zannediyor teknik olarak.
Anladım. Define falan mı?
Aynen öyle zannediyorlar.
Genelde ilk aklı gelen olur.
Aynen ilk akla geliyor hocam ya, enteresan bir şekilde.
Üniversite define mi araziyeseydiniz ya?
Şimdi şöyle bilseler, şöyle bu arazilerde jeofizik yapıldığını biraz farklı düşünürler de. Bir de anlamıyorlar hocam yani. Ne kadar sık orman ya.
Evet, mezarcılar geldi.
Gömdün mü?
Sedat burayı çekmedi.
Niye?
Burayı çekmedi, göstermedi.
Nereye?
Yok sonra atıyorum zaten, şimdi atmam. Şöyle şey iyiymiş. Sıkı orman. Ya Allah muhafaza bir yangın olsa bura sönmez ha.
Evet. Zor bir istasyon. Çok dik bir arazi.